Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tuğtu. Değerli öğrencim Tonguç'la beraber size bugün bir konu anlatacağız. Tonguç, senin en büyük derdin ne Tonguç'um?
Hocam her öğrenci gibi benim de en büyük derdim matematik hocam. Matematiği halledemiyorum. Nasıl çalışacağım hocam matematiği?
Canım, bunun için sana çok önemli tüyolar vereceğim şimdi. Çok iyi dinle beni.
Hocam çok önemli ya.
Matematik nasıl çalışılır? İlk başta bir kere şu lafı hatırlayın. Descartes demiş ki düşünüyorum öyleyse varım demiş. İnsan olmanın en önemli özelliği ne Tonguç?
Düşünmek.
Bravo.
İnsan düşünen bir hayvandır demiş hatta, değil mi?
Bunu evet, evet.
Evet. Aristo demiş bunu hocam. Evet.
Sen nelerden biliyorsun? Aferin evladım. Peki Tonguç ne demiş? Yani bir öğrenci ne der genellikle biliyor musun? Üşeniyorum öyleyse yarın der.
Ha. <laughs>
Dolayısıyla hiçbir zaman bir işi o gün yapmaz. O yüzden sürekli erteler. Ama o yüzden biz şimdi başlıyoruz.
Bugünün işini yarına bırakmayacağız yani hocam.
Bakalım matematik nasıl çalışılıyormuş.
Haydi bakalım.
Matematik nasıl çalışılır? İlk aşamaya gelelim. İlk başta ilk basamak basamak ilerleyelim. Matematikten korkmayacağız Tonguç. Matematiği küçümseyeceğiz Tonguç. Matematik öyle büyüttükleri gibi bir şey değil. Peki
Hesap makinesi var değil mi hocam sonuçta yani?
hani hesap, en kötü hesap makinesi var. Peki neden bu kadar korkmayacağız veya küçümseyeceğiz? Çünkü insanlar bunu buldu Tonguç.
Ha.
Uzaydan gelmedi. Yani bizim çözemeyeceğimiz böyle karışık şeyler yok.
Aa, doğru.
Çözebileceğimiz şeyler var. Çünkü bunu insanlar uydurdu aslında Tonguç. Peki neden, peki başka bir sebep var mı? Evet, daha basit. Çünkü 2 artı 2 her zaman 4 eder Tonguç.
Doğru.
Yani
Arabistan'da da, Türkiye'de de, Amerika'da da doğru.
aynen, istisna yok. Evrensel bir şey bu. Dil öğrenmekten daha kolay o yüzden. Her dilde garip garip istisnalar, İngilizce'de, Almanca'da, ama bunda böyle bir şey yok Tonguç'um.
Mantıklı.
O yüzden korkmayacağız. Peki ikinci aşamamız ne? Tonguç, ilk başta hangi tip öğrenci olduğunu belirleyeceksin. Sen temeli eksik bir öğrenci misin yoksa temeli sağlam bir öğrenci misin?
Temeli eksik öğrenciyim hocam ben.
O zaman sana muhtemelen matematik ya deyince Çince gibi geliyordur.
Evet, muhtemelen.
Bir şey anlamayacaksın gibi.
Aynen, aynen.
Temeli sağlam öğrencilerse işlemler kolay yapar. Tamam eyvallah işlem yapar. Ama konu karışık gelir. Bazen takılırlar.
Ha,
Soru işaretleri oluşur kafalarında. Ama bu zaten gözler bir tarafa fıldır fıldır gitmiş görüyorsunuz.
aynen ben, aynı ben hocam.
Peki nereden başlamalı? Peki bu ikinci aşamayı anladık.
Hakikaten nereden başlayacağız hocam?
O zaman sorunumuzu belirledik.
Evet.
Şimdi de ne yapmalı? Üçüncü aşamaya geçtik artık. Adım adım çok güzel gidiyoruz. Eğer temelin eksikse temeli sağlamlaştırmalısın.
Harikasın hocam.
Eğer temelin var ama konular karışıksa konuyu öğren ve tekrarlar yapmalısın Tonguç. Peki temeli nasıl sağlamlaştıracağız?
Evet, nasıl?
Ya burada öyle herkes diyor ki temel temel. Bu temel dediklerinin ne olduğunu bir anlamamız gerekiyor.
Fıkra değil mi hocam temel fıkraları?
Evladım <laughs> bu Trabzon'dan gelmedi. Temel dediğimiz zımbırtı aslında matematiğin en önemli konuları. Bir kere şunu yapmalısın. En basit bir test kitabını alacaksın Tonguç, tamam mı? Ondan sonra açacaksın bu test kitabını.
Temel konular, yani artı eksi tam sayılar denilen bir konu var, biliyor musun?
Evet.
Eksi artı, eksi 3 artı 5 gibi böyle temel konular. Denklemler, harfi ifadeler, üssü, köklü ve fonksiyonlar. Bunlar matematiğin temel konusu. Yani bu altı konuyu halledersen, temelini sağlamlaştırmış olursun.
İnşallah hocam.
Peki bu temeli sağlamlaştırdıktan sonra ne hale geliyorsun? Artık bu öğrenci haline geliyorsun.
Evet, evet.
Kafasında soru işaretleri olan bir öğrenci haline geliyorsun. Bu soru işaretlerinden kurtulmak için ne yapacağız? Konuyu tekrar öğreneceğiz, tekrarlar yapacağız, videolarımızı izleyeceğiz Tonguç. Okulda öğretmenimizi inanılmaz dikkatli dinleyeceğiz ve bazen özel ders almak da gerekebilir. Çünkü hocalar gerçekten birebir de çok daha etkili olabiliyor Tonguç'um.
Doğru hocam.
Peki Harvard metodu diye bir şey anlatacağım sana. Çok önemli.
Vay.
Harvard'da insanlar, o dünyadaki en zeki insanlar dediklerimiz bunu kullanıyor Tonguç. Bak Tonguç'um, normal bir defterin var, tamam mı?
Evet.
Masanın üstünde. Ama normal defterden daha küçük bir defter alıyorsun. Biz buna ufak bir notebook gibi kafa defteri diyoruz Tonguç.
Ha.
Tüm genel kuralları öğrendiğin, sana nasıl yakın geliyorsa, kolay geliyorsa yazıyorsun Tonguç. Mesela bir örnek. Üslü sayılar çarpmada, üslü sayılar çarpmada tabanlar aynıysa üstleri topla. Bak böyle uzun uzun yazıyorsun.
Aynen.
Ondan sonra bir tane de ufacık bir örnek gösteriyorsun ki aklında kalsın.
Aynen.
Ve bu not defterini hazırlıyorsun. Ve buna kafa defterimiz ya.
Bu hep yanımızda mı duruyor hocam bu defter?
Kafamızı evde bırakabilir miyiz? Böyle yok canım, o kadar <laughs> diye.
Lavaboda bile aklımıza bir şey gelirse yazıyor muyuz hocam?
Tuvalete götürme evladım. Böyle kirlenir, millenir, ıslanır falan.
Anladım.
Evladım, renkli kalemler daha iyi olur, unutma. Ve kurallar fazla diye yazmaya üşenmeyeceğiz.
Hı hı.
Ne diyor, ne demiş atalarımız? Üşeniyorum öyleyse yarın. Biz buna uymayacağız evladım.
Anladım hocam.
Şimdi konudaki eğer kafan karışıksa, yani temelin sağlam ama kafan karışık, konudaki her özelliği sen de aynı buradaki gibi yazıyorsun ve çok basit örneklerle not ediyorsun.
Ha.
Bu Harvard metodu herkes için geçerli.
Herkes için.
Herkesin başarılı olmasını sağlıyor. Sen bile başarılı olabilirsin evladım.
Sağ olun. Yani bu normal deftere yazdıklarımızın aynısını bir daha küçültülmüş halde mi yazıyoruz hocam kafa defterini?
Normal defterden daha farklı Tonguç. Normal defterde bir sürü örnek örnek var ya.
Ha, karış.
Burada biz sadece kuralları, cep kitabı, hani satılıyor ya formül kitapları falan.
Cep kitabı yapıyoruz sanki. Ha, evet evet.
Sen onu alsan hiçbir işe yaramayacak, unutma. Onu sen kendin yaratırsan bir işe yarar değerleri.
Ha, anladığımı not alıyorum böylece iyice unutmamış oluyorum.
Anladığını sen kendi anlayacağın şekilde. Ben o yüzden hiçbir kısıtlama getirmiyorum.
Anladım.
İstediğin gibi yapabilirsin. Ben bir örnek verdim sadece burada.
Sağ olun hocam.
Peki hala olmuyorsa, bu kadar yaptın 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 olmadı. Hala olmuyorsa her yapamadığın soruyu mutlaka sor ve öğren Tonguç.
Kime soracağım hocam?
Çok güzel bir soru. Arkadaşlarına sor.
Aa,
Okuldaki öğretmenlerine sor. Eğer dershaneye gidiyorsan dershanedeki öğretmenlere sor. Eğer yapamıyorsan internette forumlara yaz. Kendinden, onlardan cevap almaya çalış. Yani bir yol bul. Yani unutma, uğraşırsan her türlü şeyi çözebilirsin.
anladım hocam.
Öğrendiklerini not et. Harvard metodunu yapacağız zaten.
Ama şunu unutmayacağız. Eğer hala olmuyorsa daha fazla zaman ayıracağız. Zaman çok önemli bir şey Tonguç. Yani bir matematiğin üzerinde ben bir saat durursam olur diyemiyorsun ne yazık ki. Çünkü çok uğraş gerektiriyor.
Kesinlikle.
Soru çözeceksin Tonguç, bir de not alacaksın, unutma.
Tamamdır hocam.
Peki sonuç olarak hemen bir kırtasiyeye gidiyorsun. En basit test kitabını alıyorsun.
Gidiyorum hocam.
Temelin eksikse eğer.
Gidiyorum hocam ben kırtasiye.
Peki dur evladım dur.
Ha, pardon.
<laughs> Ne yapıyorsun? Gitme evladım, şimdi gitme. Ondan sonra ufak bir not defteri alıyorsun. Ondan sonra video ya da kitaptan kurallara bir bakıyorsun Tonguç.
Tamamdır hocam.
Ondan sonra bu kuralları teker teker not alıyorsun Tonguç kafa defterine, Harvard metoduna. Ondan sonra soru çözmeye başlıyorsun ama en basit konuları çözüyorsun. Bak, en temel konuları çözüyorsun. Temel konuları bitirmeden yeni konulara geçme. Yeni konular sana Çince gibi gelir o zaman. Neymiş? 6 konu vardı ya. Bu 6 konunun sorularının hepsini bitiriyorsun ilk başta.
İyice öğreniyorum yani.
İyice öğrendikten sonra yapamadıklarını mutlaka ve mutlaka soruyorsun Tonguç. Arkadaşlarına, öğretmenlerine, herkese, annene babana bile soru gerekirse.
Tamamdır hocam.
Peki eğer temelin sağlamsa ya baksana aynı şeyleri yapıyorsun. Bir tek hani test kitapları vardı zaten temelin sağlamsa.
Aa, iyi o zaman. Evet.
O zaman ufak not defteri al ve işlere başla Tonguç'um. Unutma Tonguç, bir anda matematik böyle kolay bir şekilde olamaz. Hemen hemen olmaz yani. Ve burada bir kendimize inanmamız gerekiyor. Kendimize inanırsak o zaman başarılı olabiliriz.
Evet.
Ve milletin dedikleri bizim için önemli değil. Milletin dediklerini hiç düşünmeyeceğiz. Biz yolumuza dosdoğru gideceğiz ve önemli olan bilmemek değil Tonguç. Öğrenmemek. Öğrenmemek çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Öğrenmezsen ayıp edersin Tonguç. Öğrenirsen hiç problem yok.
Anladım hocam.
Yani sen eğer çalışıyorsan eyvallah, herkes seni takdir eder. Olmuyorsa olmuyor kardeşim. Yapacak bir şey yok yani.
Aynen.
Herkes matematik bilmek zorunda değil ki. Matematik ne ki ya? Ne ki yani?
Yani evet.
Hani. Peki eğer kafan karışıksa, yani temelin sağlam kafa, çok pratik yapacaksın. Bu işin sırrı bu. Matematikte ne yazık ki böyle bir şey var. 500 tane problem çözünce gerçekten çok iyi anlayabiliyorsun konuyu.
Hmm.
Hocalara yapışıyorsun Tonguç. Her soruyu soruyorsun. Çok önemli. Aman evladım yapışma dur. Hay Allah ya. İmkansız diye bir şey yok Tonguç. Neymiş Michael Jordan mı? Michael Jordan nasıl smaç atıyordu? Hatırlıyorsan imkansız diye bir şey yok Tonguç.
Evet.
Yapamıyorsak vardır bir sebebi, unutma Tonguç.
Aynen. Mazeret bulmayacağız hocam yani.
Mazeret bulmayacağız. Yapamıyorsak demek ki bir şeyleri eksik yapıyoruz.
Anladım hocam.
Hocalara danışalım, rehberlik hocalarına danışalım falan filan. Şimdi ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder.
Aa, ödüllü soru.
Bak matematik yapıyorum akıllı değilmiş. Yok artık daha neler.